dokuz dakikayı bekleyelim.
Bu arada geldi, mücadele etti.
Baba. Ne zaman arkadaşlarım, arkadaşlarım gelecek? Oğlum daha bekle, sabırlanma.
Oyuna az önce girmişti Muhammed Çam.
Şey, zaten birazdan gelecekler. La, bir tane arkadaşım var şimdi değil mi?
Köşe bölümüne doğru hareketlendi oyun alanında iki top var. O yüzden düdük sesi geldi.
Kameraman gelecek zaten.
Pozisyonunda bir kez daha izliyoruz.
Tamam baba. Altı.
Muhammed Çam'la korneri kullanıyor Trabzonspor.
Tamam baba.
seksen ikinci dakikadan çıkmak üzereyiz.
Bu arada kameramanla ne yapacağız?
Muhammed Çam arka arkadaşlarına kullandı korneri.
Ne bileyim, telefon oynuyorum.
Kerem Demirbay kafayla uzaklaştırdı Mustafa.
Oynarım. He, tamam Allah.
Mustafa yine topla buluştu.
He, tamam oğlum.
Ceza alanına yaptı ortasını, arka direği. Gol pozisyonu Muhammed gidiyor.
Ve gelmişler.
Çok bayrakta kalkıyor.
Baba, baba geldiler, geldiler.
Offside.
Hoş geldiniz. Hoş buldun, hoş buldun kameraman.
Ziraat Türkiye Kupası finalinde Galatasaray'ın üç sıfır üstünlüğü var.
Hoş buldum da. Dakika ben. Ee, bu arada kahve içelim mi ya?
Pozisyon ekranlarınıza geliyor. Oyunda tekrar hareketlendi.
İçek içek.
Mustafa Kahraman tehlikeli bölgeye girmesine izin vermedi.
Çocuklar biz kahve içeceğiz, siz de eğlenin.
Top yine Trabzonspor'da kaldı.
Tamam anne.
Şimdi Barış hareketlendi.
Vallahi bizim çocuk sizden büyümüş he.
Kaleci de geçti.
Doğru söylüyorsunuz.
Ağlarda. Yani o savunma arkasına hareketleri güzel.
Vallahi bizim çocuk beş yaşında.
Zoru yaptı, kolayı başaramadı.
Ee, bu, bu da şey, Allah dur.
Boş gönderdi Enis'i.
Bak bizim çocuk bizim çocuk altı yaşında.
Tehlikeli geldi. Trabzonspor gole çok yaklaştı bordo maviler.
He, bizim çocuk da beş yaşında.
Topu alana buluşturamıyor.
Anladım. Anladım, gel biz gidelim. Tamam.
Çizgilerden
Arkadaşım onlar gittiler. Biz ne yapacağız?
Bir kez havadan, şimdi de yerden. Gerçi orada hiç düşmedi, çerçeveyi bulamadı
Onlar gittiler. Ben bilmiyorum ki ne yapabiliriz.
seksen yedinci dakika Günel kullandı kale vuruşunu. Morata yükseldi, kafayı vurdu.
Ne bileyim.
Visca yükseklik kazandırdı topa. Bu hareketi
Ben de bilmiyorum bir şey yap. Ne yapak?
serbest vuruş kullanılacak.
Ben de bilmiyorum ki. En fazla telefonla oynarız.
Kullanacak serbest vuruş.
He, ben babama sordum. Ben babama sordum.
Cihan Altın da o bölgede.
Ben babama sordum. Bebek kamera arkadaşın gelince ne oynayacaksın dedi.
Davinson Sanchez kaldı.
Ben de telefon dedim.
Ekranda.
He, benim telefonum var.
O heyecanı yaşamaya devam ediyor Galatasaray oyuncular.
Ha, tamam. Kim, benim de telefonum var.
Osimhen kardeşine sıfır maçın da yıldızı gerçekten bu Trabzon her iki kulvarda da fark yaratan isim oldu Victor Osimhen.
Ha. Neyse benim tabletim var. Tamam. Ne oynayalım kardeşim?
Sol tarafta Nwakaeme topla buluştu. Şalay karşılıyor onu.
Bilmiyorum. Minecraft oynayalım.
Nwakaeme üzerine gidiyor Şalay'ın. Nwakaeme top hala kendisinde.
Minecraft güzel bir oyun. Ha doğru. Tamam ben şey <laughs>
Aldı topu tekrar ama vuruşunda savunmadan döndü top. Ardından da Yunus'a yapılan bir faul var.
Allah.
Serbest vuruş Galatasaray'ın.
Neyse böyle. Ben de Minecraft var arkadaşım. Bende de var.
Acaba oyuna mı girecek bilemiyorum.
Ben de orada ev yaptım bir sürü.
Son bölümde.
Allah dur dur dur. Dur.
Oyun eşofmanı sporunda var bir hareket yaptı.
Biraz uzaklaşmam gerek.
Yok, sanmıyorum.
Allah.
Fernando Muslera Pazar günü kalede olacak Kayserispor maçında.
Hı.
Belki belki de az önce vurguladığım gibi
Dur, çok uzaklaşmayayım. Benim
şampiyon yapmaya yetecek Galatasaray'ı ama Galatasaray sezonun ilk kupasını, Ziraat Türkiye Kupası'nı almak üzere seksen dokuzuncu dakika artık.
benim de şeyim var. Allah, elim baga girdi.
üç sıfırlık üstünlüğü var sarı kırmızılı takımın.
Allah.
Ee, isteği.
<laughs> Çok komik.
Kerem sağ tarafa gönderdi, orada Yunus üzerine
Bak bak ne koyacağım hayvan olarak. Oğlum yeni hayvan gelmiş. O da domuz. He, evet doğru söylüyorsun. <laughs> He vallahi.
Yolladı ama yardımcı hemen tepki bayrağı yardımcı Hakan Yemiş'te
Bir saat sonra. Ya ben sıkıldım tablet oynamakta.
Kirat Aydın
Sen de sıkıldın mı?
pozisyon incelenecek.
Ha, sen de sıkıldın mı kardeşim? Vallahi ben de sıkıldım ya. Ne yapsak?
Osimhen şimdi kullanılmasını istedi.
Berat şunu başka bir yere.
Bilmiyorum ki.
Ağlara giden top pozisyon offside.
Telefonu kaldırayım.
doksanıncı dakika.
Hı. Ne yapsak ki? <laughs>
üç dakika eklendi.
Evet. Kaç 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 kaç
Zubkov sertti ama hareketler yapıldı bu için.
Ebele yerde erkek mi? Çık çık. Gelme. Gelme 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 kaç gelme. Yoksa ebeleyeceğim seni. Ebeleyemezsin ki, ebeleyemezsin ki. <laughs> Ebe. Allah. <laughs> Allah kulaklığım. Allah.
Muhammed Şam gerisinde
Büyük verdi. Ters gidiyor. Ters gidiyor. Allah.
arka direğe.
Oğlum koştum mu artık gidiyoruz. Allah.
Artık saniyeleri sayıyor.
Oğlum artık gidiyoruz. Anne ben anne ben biraz daha kalmak istiyorum. Ama oğlum ayıpmıyor. Eve gitme saati geldi. Biz kahvemizi içtik. Uf anne tamam ya. Anne bunlar kim? Bu arkas, arkandaki ne? O bizden ya. Yeni Speakerman.
Berke.
O bilden oğlum. O zaman niye benim gibi eldiven takıyor? Ee, oğlum ben eldiven takmıyorum da siz ikiniz de eldiven takıyorsunuz. Ben eldiveni çok kullanmıyorum yani. Tamam baba. Neyse oğlum biz gidelim. Tamam baba. Neyse biz gidelim ya. Harbiden.